Arkadaşlar, Crow'un kendi hali kostümlerine 10 üzerinden puan vereceğim. Arkadaşlar, bence Crow yani normal klasik görünüş olduğu için yani 10 üzerinden 2. Beyaz Crow hiçbir şey değişmiyor. O da aynı. 10 üzerinden 2. Kaptan Crow çok iyi kostüm bence. Yine 10 üzerinden 7 hak ediyor. Saf gümüş Crow yani yine kötü. O da 10 üzerinden 2,5 diyelim. Saf altın yine altın olduğu için belki daha iyi görünüyor. O yüzden 10 üzerinden 3 veriyorum. Haydut Crow ben çok iyi kostüm. 10 üzerinden 9 hak ediyor. Anka Crow bayağı iyi kostüm. O yüzden ona 10 üzerinden 10 veriyorum. Evet. Karanlık ve Crow'a da ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Aynı şekilde Mecha Crow da yine iyi ama 10 üzerinden 9 veriyorum. Altın Mecha Crow ise 10 üzerinden 8 veriyorum arkadaşlar. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın.